İşin yeni yüzüne hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Naz Özdeğirmenci. Bugün kültür kelimesini vitrin olmaktan çıkarıp niyete ve cesarete taşıyoruz. Artık mesele dayatılmış kurallar değil, hakikat, onur, sorumluluk gibi evrensel değerlerde buluşmak, aynılaşmak değil, farklı yürüyüşlerle aynı yöne bakabilmek. Çünkü bugün dünyada kurumlar değil, değerler rekabet ediyor. Peki bu değerleri yaşatan iklim nasıl kuruluyor? İşte bugün Ayça Hanım'la birlikte tam da bunu konuşacağız. Ayça Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum.
Ayça Hanım şöyle bir özet yapalım mı? Çünkü sizinle geçtiğimiz bölümde de konuştuk aslında. Çoğu şirkete güçlü kültür denildiğinde güçlü norm paketi devreye giriyor. İşte ne görüyoruz? Nasıl konuşulur? Nasıl gülünür? Nasıl hareket edilir? Nasıl itiraz edilir? Baktığımızda bir şirkette herkes aynı şekilde mi düşünmeli yoksa farklılık sizce güç mü katıyor?
E, bugünün konusu e, çok kırılgan bir konu. E, aslında bugün iş dünyasının en önemli miti e, şirket kültürünü konuşacağız.
Konuşacağız.
Bu konuyu çok önemsiyorum. E, çünkü iş hayatında bir sürü kavram değişirken bazı şeyleri geçmişten bir miras gibi taşımaya devam ediyoruz. Şirket kültürü kavramı da e, aynen böyle bir kavram. bin dokuz yüz seksenlerde artık iş hayatının kurumsallaşmasıyla ilk Peters and Waterman'ın e, masanın üzerine koyduğu, sonra paydaşları tarafından büyütülen bir şirket kültürü yaklaşımı var. O dönemlerde e, şirket kültürü kavramına bağlılık, dağınık bürokrasinin biraz daha yön bulması, biraz daha odaklı iş yapmak adına önemliymiş. Ama şimdi baktığımızda artık tek bir odaktan e, bahsetmek söz konusu değil. Dolayısıyla o yılların bağlamı olduğunu düşünüyorum şirket kültürü bahsinin. Bugün artık uzaktan çalışıyoruz. E, çok merkezli bir gerçeklikteyiz. E, tek bir davranış kalıbını ya da tek bir kültür ittirmesini bu kadar demografinin yüksek olduğu bir iş ortamında yapmak mümkün değil. Baktığımda Avrupa'daki bütün çalışma hayatının beşte biri uzaktan çalışma. Bu muazzam bir oran. E, kentlerdeki e, uzaktan çalışılabilen iş oranı artık kırsala göre çift digitli rakamlarda büyüyor. Yani bu da ne demek? Artık iş daha bilinmez bir aksta, yani sadece kültür emperyalizmiyle yönetilemeyecek e, bir istikamete doğru hırsla gidiyor. E, dolayısıyla bizim bu işi artık bırakıp tek yön, farklı seslilik ve e, bunları yaşatan e, doğru iklimi konuşmamız gerek. Aslında bugün biraz bu bahislere e, evet değineceğiz.
Gerekiyor değil mi? Değineceğiz. Evet ya aslında söylediğiniz şey bana şunu düşündürdü. Fit olmak çoğu yerde kutsal bir ölçüt olarak e, düşünülür.
Kesinlikle.
Öyle e, aslında öngörülür. Ancak fit olmak farklı olmamak da anlamına geliyor değil mi?
Kesinlikle. Yani e, bu kadar kültür uyumlu olmanın artık e, günümüz dünyasında bir körleşme sebebi olduğunu düşünüyorum.
Aslında benzerlik arttıkça uyarı sesleri de azalıyor.
Kesinlikle sistemin sesi kısılıyor.
Sistemin sesi kısılıyor.
Artık şu anda ne diyoruz? Şirket daha az şey biliyor. Artık çalışanın e, o e, tutkulu haline, o inovatif haline, o yaratıcı haline ihtiyacımız var. Pazar değişiyor. Dolayısıyla e, bu e, körleşme aslında kurumun fırsatları kaçırmasına da sebep oluyor. Yani artık kültürel uyumluluğu bir kenara bırakıp sisteme katkı ve otantik çeşitliliği e, çok e, yüksek sesle konuşmamız gerekiyor. Çünkü işin daha korkutucu tarafı bu sessiz sessiz şirketlerin içerisinde norma dönüşüyor. Yani işte baktığınızda aynı okullar, işte aynı hobiler, ee, üzerine çok şey şakası da dönüyor. İşte bir, bir kurumsal lisan, o hani beyaz yakalı dili. Bütün bunlar aslında bu normlaşmanın e, şeyleri, belirtileri. Halbuki aslında benzerliği artırıyor olmamız gerekiyor ki kör noktalarımızı daha net görebilelim. E, bu konuda Northwestern Üniversitesi'nin bir araştırması var. Ben de bu tür e, büyük örneklemli e, çalışmaları çok kıymetli görüyorum. Onlar şuna bakmışlar, yani biz istihdamda, işe alımda acaba bu kültür uyumluluğu nerelerde konumluyoruz? Korkunç bir sonuç çıkmış. Bu benzerlik, bizdenlik, bizden bu, bizimle, bizimle uyumlanabilir, bizimle çalışabilir bakış açısı çalışanı gördüğü, yani iş, çalışan iş görüşmesinde adayı gördüğü anda bile sübjektif bir data topluyor. O kişinin giyimi, bitirdiği okul, kullandığı lisan, e, memleketi, bütün bunlar adayın yetkinliğiyle eşit değerleniyor işe alımda ve bu çok korkutucu bir şey. Yani hep benzerleri almaya meylediyoruz. Yetkinlik kadar da bunu önemsiyoruz. Yani dolayısıyla benim kişisel görüşüm artık uyumluluğu bırakıp e, bize yeni ne getirdin e, sorusunu sorabiliyor olmak lazım. Bundan korkmamak lazım. Tersine o otantik çeşitliliği artırmak lazım.
Yani çok sessiz, sesliliği arttırmak gerekiyor değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle çok sesliliği artırmak gerekiyor ve bundan korkmamak gerekiyor.
Demokrasi kavramı da buradan geliyor zaten. Evet.
Bunu desteklemeyen kurumların da zaman içerisinde konfor alanlarına sıkıştıklarını ve bir sürü ticari fırsatı da kaçırdıklarını aslında hepimiz çevremizdeki örneklere baktığımızda çok net görüyoruz.
Görüyoruz. Peki Ayça Hanım, tek ses ne zaman zehre dönüşür? Şimdi baktığımızda tek ses hızdır. Sözü kulağa çok cazip geliyor. İşte toplantıdan çıkalım, bir karar olsun ve o kararla birlikte yürünsün. Ya ama tarihten biliyoruz, işte uyum baskısı dedik, kurumları yavaş yavaş körleştiriyor dediniz.
Kesinlikle.
Sizce tek ses ne zaman tam olarak zehre dönüşür? Yani oradan çıkış yolu nedir? Nasıl bir yol haritası oluşturulabilir?
Yani şöyle bakmak lazım. Tek ses bazen gereklidir. Yani burada tek ses hiç kullanılmamalıdır gibi bir şey de çıkmasın, bakış açısı çıkmasın.
E, tek sesin en büyük tehlikesi e, farklılığı ihanet gibi görmeye başladığı noktada. E, dolayısıyla e, yeri geldiğinde kriz durumlarında bir tek ses ihtiyacı her kurumda vardır. Ama normal çalışma ikliminde eğer bu tek ses fikri e, farklılığı kendine bir tehdit olarak görüyorsa, susturmaya çalışıyorsa burada bir e, sıkıntı vardır diye düşünüyorum. E, genelde de böyle bu tür kurumlar grup düşüncesine e, birazcık e, çalışanı da sistemi de itiyorlar. E, uyarının olmadığı, gelse de duyulmadığı, biz hep böyle yaptık felsefesinin köklendiği tek seslilik e, aslında çok tehlikeli. E, dolayısıyla sadece göstermelik olarak şeytanın avukatlığını yapan e, kurumlar değil de, yani hani bu çok seslilik dediğim vardır ya, böyle sormak için sormak, böyle yalandan şeytanın avukatlığını oynamak, öyle bir şey değil ama otantik muhalefet kültürünü içeride mutlaka çokluyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü e, kurallı olarak alternatif fikir, hani bu her aklımıza geleni yapacağız anlamında değil ama kurallı alternatif fikir, liderin kendini frenleyebilmesi, yani liderin orada fikrini tek ses olarak söylemesi değil ama e, çok sesliliği orkestre edip oradan güzel bir müzik çıkarması, liderden beklediğimiz. Bazen biz burada yanlış yapmışız deyip geri adım atabiliyor olmak, aslında bunlar işte çok sesliliğin belirtileri. E, kurumun buralarda erdemli davranması gerekiyor. Aslında araştırmalarda gösteriyor ki eğer bir şirket içerisinde gerçek itiraz varsa orada daha fazla iş senaryosu, daha fazla inovasyon çıkıyor ve bence bu şahane bir şey. Yani çok sesten, vokal olmaktan kesinlikle korkmamamız gerekiyor.
Evet, ya aslında bu söyledikleriniz tamamen liderlerin cesaretiyle de alakalı değil mi? Yani bir toplantıya girdiğimizde liderler e, ilk sözü belki yani o ilk dakikalarda söylememeliler.
Kesinlikle. Evet.
Herkesi dinlemeliler ve toplantının son dakikalarına paylaşmalılar o fikri.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Ki çok sesliliği öldürmesinler. Peki şimdi şunu söylediniz siz programın başında, artık ekiplerin kıtalar arası çalıştığını söylediniz. İşte farklı diller, farklı zaman dilimleri dedik, farklı toplumsal kodlar var. Peki böyle bir tabloda, yani bu resmi düşündüğümüzde ortak kodu nasıl koruyacağız?
Ee, şimdi tabii ki bin dokuz yüz seksenlerde bu kültür emperyalizmiyle korunmuş. E, ama artık bugün baktığımda e, bu bugün bahsini de çok önemsiyorum. Çünkü yarın başka bir şey konuşabiliriz. Yani şu anda konuştuğumuz bir kavram yarının e, kuralı olmak zorunda değil. Aslında bu tür kavramsal konulara bakarken de bu ajandayı hiç e, unutmamak lazım. Bugün gördüğümüz açıda ve bugün gördüğümüz konjüktürde artık e, kurumların yarınlarına değerle yön veriyor olması gerekiyor. Bu çok önemli ve değeri de doğru iklimi yaratarak yaşatmayı başarabilmesi gerekiyor. Çünkü kültür dediğimiz şeye baktığımızda derinlerden bir şey, bu bir kabul.
Şimdi bakıyoruz, kültürü en çok kullandığımız yer neresi? İşte toplumsal kültür, aile kültürü, değil mi? O mikrodan başlayıp makro sosyal hayatımıza yayılan e, o kültürün neresindeyiz aslında? O kültürün hiçbir yerinde değiliz. O uyumlamak zorunda olduğumuz bir şey.
Evet, kültür bir, yani aslında muhafazakar bir kavram.
Yani tabii tabii, yani orada inisiyatif sahibi değiliz. Orada otantizm beklenmiyor. Halbuki iklim, iklim konuştuğumuz konuda iklim e, burada nasıl var olurum sorusunun e, çevik, akışkan ve destekleyici cevabı. Dolayısıyla anda değişen ve anı destekleyen kavramlar, yani böyle geçmişten köklenen bir şey değil ama anda olan biten bir şey. E, dolayısıyla şirketlerin kalkıp öncelikle e, elbette evrensel değerler var. Evrensel değerlerle çatışmayacak şekilde kendi değer setlerini belirlemeleri gerekiyor. Bu bir istikamet. Daha sonrasında da e, bu değer önergesine göre bir iklimi desteklemeleri gerekiyor. İklim de işte o kişinin o bir istikamet doğrultusunda farklı yolları deneyerek oraya varma ihtimali. Ve bu çok e, kıymetli bir şey. Çünkü e, hani e, hep konuşuyoruz işte K P I konuşuyoruz, O K R konuşuyoruz. Baktığımızda kurum her şeyi tanımlayamaz. Geçmişte belki pek çok şey tanımlayabiliyordu. Ama çalışanın kurumun tanımlayamadığı bazı noktalarda kararlar vermesi gerekiyor gün içerisinde. Müşteri karşısında, ekonomik konjüktürde, bir kriz anında yol ayrımları daha çok artık önümüzde. Gerçek bir değer seti tanımladığımızda çalışan kararlarını alırken de onu bir pusula gibi kullanıyor.
Evet, aslında çok güzel bir ayrım yaptınız. Yani kültür derindeki tortuysa iklim o anın sıcaklığı, değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Yani o anı da e, yönetiyor. Ben hep şey diyorum, e, iyi e, yapılandırılmış bir değer önergesi günlük temponun ritmi aslında. Çünkü ritim bununla kuruluyor. Yani çalışan istikameti bildiğinde karar alabiliyor. Eğer siz bir kültür tanımlayıp e, bir istikameti net olarak belirlemezseniz bu sefer ne oluyor? Çalışan kritik her kararda kafasını birine çevirip ya fikir sorma ya onay alma e, ve o güven iklimini teyit etme ihtiyacı hissediyor. Dolayısıyla e, burada pusulayı hep değerde kurmamız gerekiyor. Ben ona çok inanıyorum. Pratiği de iklimde akışkan olarak tutmamız gerekiyor. E, bu da kurumlara adaptasyon üstünlüğü getiriyor. Yani biz bunu e, popüler olduğu için değil, artık yeni dünyada o çeviklik, adapte olabilme, o e, etrafta olan bitende e, fırsatları, ekonomik fırsatları, ticari fırsatları kaçırmamak adına yapıyoruz aslında. Bu anlamda bu kavramı çok şey kıymetli görüyorum.
Evet, yani şöyle diyebilir miyiz? Sürdürülebilir kurumlar artık kültürü taşımaktan ziyade iklimi ayarlamayı tercih ediyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki sizin e, kullandığınız bir kavram var. Yaşayan ilke sistemi e, diyorsunuz.
Evet.
Aslında değerleri yaşatmak deyince çoğumuzun aklına işte e, duvarlarda o posterler e, gelir. Bu ne anlama geliyor tam olarak? Yani yaşayan ilke sistemini bize anlatır mısınız? Nedir bu?
Ee, yani artık bunu gerçekten böyle çok direkt <laughs> anlamda hepimizin kabul etmesi gerekiyor. Ee, çalışanın aklının bir şeye ermediğini düşünmeyi artık bir bırakarak başlamak lazım. Yani öyle duvarlara, taşa, yere, göğe yazdığımız sloganlar, o çok havalı cıvalı işlerle bu iş güzel olsaydı olurdu.
Olurdu.
Halbuki iklimi gerçekten bir kurumda anlamanın bir yerlere bir şey yazmanıza gerek kalmadan da bir takım yöntemleri var. Yani baktığımızda ben bir kuruma girdiğimde masada itirazın bir meşru hali varsa burada diyorum ki evet, bir iklim yönetimi yapılıyor. Konuşulan dilin bir tonu varsa evet, burada bir iklim yönetimi yapılıyor. Çalışanın odaklanma hakkına saygı duyuyorsak, öte yandan hataya verdiğimiz tepkilere baktığımızda işte bütün bunlar doğru iklimin bir şirkette yeşerdiğini çok net gösteriyor. Şimdi pandemi sonrası hayatımıza giren bir takım kavramlar var. Genelde de biz iş hayatında bu kavramları adacıklar olarak görüp, yani her biri ayrı bir şeymiş ve birbirleriyle aslında çok ilgili değilmiş gibi yönetmeyi öğrendik. Halbuki belki de bu program dizisinin en şahane output'unun bu kavramların nasıl birbiriyle ilişkide olduğunu ve yönetimin ve liderlik anlayışının bir kurumda nasıl bütünsel hareket ettiğini de tartışma fırsatı göreceğiz. Şimdi bu e, tartışılan bir kavram psikolojik güvenlik. Çünkü psikolojik güvenliğini sağlamış şirketlerin e, kapasite artışlarında ve verimliliklerinde diğer şirketlere oranla daha iyi olduğu biliniyor. Şimdi psikolojik güvenliği nasıl kuracağız dediğimiz noktada da işte doğru iklim ve psikolojik güvenlik arasında doğrusal bir ilişki şu anda kanıtlanmış durumda. Ee, geniş meta analizleri yapılıyor. Yani meta analizleri derken böyle tek bir kurum, tek bir örneklem üzerinden değil ama pek çok kurum aynı konu üzerinde demografisi çok geniş büyük örneklemler üzerinde araştırmalar yapıyorlar ve gerçekten bu da gösteriyor ki değerli davranışla, yani değerlerini bilen, iklimle korunan ve psikolojik güvenlik ve katma değerli çıktının direkt bir korelasyonu var.
Bu şahane bir bulgu. Şimdi bunu dünyada iyi yapan şirketler var. Baktığımızda genelde de dijital e, iş yapan kurumlar bunu bizden biraz daha önce öğrenmek zorunda kaldılar. Çünkü yaptıkları iş inovasyon gerektiriyor. Z jenerasyonuna onlar bizden daha önce tanıştılar. Dolayısıyla mesela Google'ın bir örneği var. Bu ekip çalışmalarında bizim için doğru olan nedir gibi bir mantıkla e, o gri bölgelerdeki hataları tedavi ediyorlar. Yani bizim doğrumuz ne, bizim değerlerimiz ne ve bizim iklimimizde bu nasıl yapılırı e, çoklamak adına çok kıymetli. E, doğru iklimde de tabii ki hep söylüyoruz, yani bunu herkes biliyor aslında, bir kere daha hatırlamış olmak adına kişiyi değil fikri eleştirmek e, önemli. E, kişinin odak hakkı, ben bunu çok önemsiyorum. Yani kişinin odak hakkını, o derinleşme hakkını e, saygıyla korumak gerekiyor. Fikir çarpışmalarını teşvik etmek gerekiyor. Dolayısıyla duvara asılan e, posterlerle, sloganlarla değil ama hayatın içindeki sinyallerle bu iş çoklanıyor. O sinyallerin çoklanması lazım. İklimin o sinyalleri daha geçirgen e, bir çalışma iklimine taşıması lazım.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Değer aynı kalıyor ama ifade biçimi yere göre değişiyor. Çünkü sizin kullandığınız bir kavram vardı.
Kesinlikle.
Tek kıyafet değil, tek yön yaklaşımı.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle. Yani buradaki amaç şu, bir şey farklı şekillerde yapılabilir. Burada kalkıyoruz çok yoğun bir şekilde asimilasyon konuşuyoruz. Çünkü bir şey asimile etmek kolaya kaçmak gibi geliyor bana. Halbuki istikamet belli olduktan sonra ya bırakalım insanlar oradaki çeşitliliğin keyfini çıkarsınlar. Bir hedefe giden birden fazla yol, yöntem, zihin olabilir. Bu bakış açıları iş yapışı zenginleştirecektir. Bundan korkmamak lazım diye düşünüyorum. Asimilasyonu da bir çağın ağrı kesicisi gibi görüyorum. Çünkü iş hayatındaki semptomatik sorunları kökten çözüm getirmeden geçiriyor. Ama semptomlar azaldığı için o asimilasyon içerisinde bu sefer kronik hastalık daha da ilerliyor ve daha tedavi edilemez noktalara geliyor. Oysa ki ortaya değer önergesini koyalım. E, dolayısıyla kurum nedenini tanımlasın. Çalışan da nasılını kendi özgür alanında, otantik, hep söylüyoruz ya, otantik iş yapışında yapsın. E, dolayısıyla tek mekan, tek rutin filan bunların hiçbirisi maalesef çalışmıyor. Çünkü artık e, acayip bir demografik e, çalışan yönetiyoruz. Şimdi baktığımda kendi adıma e, ekibimin bir kısmı dünyanın bir tarafında, e, İş yaptığım, iş ortaklarım dünyanın her yerinde, bambaşka kültürlerde bazen bazı toplantılarda ortak dilimiz bile olmuyor. Ortak dilin bile olmadığı bir dünyada asimilasyon gerçekten şey, Rus ruleti gibi geliyor bana. Bu bir intihar yani bir kurum için.
Değil mi ki? Peki şunu merak ediyorum Ayça Hanım. Farklı coğraflar, coğrafyalarda aynı etkiyi yaratmak mümkün mü?
E, kesinlikle mümkün. Çünkü e, bu değer önergesi evrensel değerlerle uyumlu. Yani e, insan öldürmeyi e, legalize edecek bir değer ortaya koymuyorsunuz. Yani bir demek ki bireyin kök değerleriyle uyumlu ve gidilecek hedefi tanımlıyor. E, yani baktığımızda işte müşteri odaklılık e, bir performans göstergesi ve bir değer olarak masaya konulduğunda, yani demek ki amacımız bizim bu. Dolayısıyla bizi oraya taşıyacak farklı yöntemler var. Çünkü e, hep konuşuyoruz ya, inanılmaz bir yetenek açığı var. Yeteneği tutma konusunda derdimiz var. Yetenek iklimi iyi olan şirketlerde kalmaya gönüllü. Yoksa yeteneği parayla pulla tutamıyorsunuz bugün. Ya da tutsanız da artık o yetenek olmuyor. Köreltiyorsunuz. Mutlaka iklime bir göz bakıyor olmak gerekiyor.
Evet, çok etkileyici. Aslında bu karar hangi değeri daha sahici yaşatır sorusu belki de kurumların pusulası olmalı, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Yani artık hafıza biriktirmeye çalışmamalıyız. Yok işte duvara yazdım görsel hafıza, video yayınladım işitsel hafıza, yok renge boyadım filan. Ya bunların hepsi çok güzel tabii ki ama şunu hiç unutmamak lazım. Hiçbirimiz nörobilimci filan değiliz. Yani hepimiz bir işin uzmanı, profesyonelleriz. Dolayısıyla çok da abartıp e, yüzmeyi bilmediğimiz sulara girmemekte fayda var. Yani günün sonunda değeri yaşatmamız gerekiyor. Bunun için de e, sistemin bunu doğru impulslarla e, hissettiriyor. Yani gerçek bir tecrübeye dönüştürüyor olması lazım. Kurumun çok sesliliği, ben hep öyle diyorum, kurumun bağışıklık sistemidir. E, bağışıklık sistemi güçlü kurumlar, başarılı kurumlardır. Dolayısıyla değerleriyle doğru iklimde çalışan kişi etrafı da kendisine benzetmeye çalışmıyor. Tersine o da farklılıkla çalışmaya gönüllü oluyor ve başkaları için de alan açıyor. Başkalarını da büyütmeye gönüllü oluyor.
Evet, yani aslında hız geçici ama yön kalıcı. Değil mi?
Kesinlikle.
Peki çok kısa şunu da sormak istiyorum. Biz Z kuşağından da bahsediyoruz ya, işte Z kuşağı sadece artık maaşa bakmıyor, anlam da arıyor yaptığı iş için.
Evet. Kesinlikle.
Sizce şirketler artık bir e, kariyer değil de bir deneyim mi satıyor?
E, kesinlikle artık deneyimi şekillendirmeye çalışıyor. E, çünkü kariyer dediğimiz şeyin e, dünü başkaydı, bugünü başka, yarının olup olmayacağı konusunda benim çok ciddi soru işaretim var. An itibariyle bile o işte kariyer yolları, kariyer oluşturma çökmüş vaziyette. E, Lidere ihtiyacı var. Çünkü kişinin kendini realize etmesine, anlamlı bir şekilde realize etmesine ihtiyacı var. Bu sağlandığında hiç kimse başka bir şeyin peşine düşmüyor zaten.
Peki Ayça Hanım, kapanış cümlelerinizi de alalım isterseniz, noktalayalım artık programı.
Peki, yani hani kısacık toparlamak gerekirse aslında bütün bu konuştuğumuzun özeti, bizi güçlü kılan şey birbirimize benzememiz değil. E, aynı yöne farklı e, yürüyüşümüz aslında. Dolayısıyla liderden de beklediğimiz bu yürüyüşü keyifli kılması. E, dolayısıyla ifadesi coğrafyaya, takıma göre değişse de e, bir e, çoklanma hali bu aslında konuştuğumuz bir büyüme hali. Buna mutlak surette alan açıp ceza, cesaretlendirmek gerekiyor.
Gerekiyor. Peki Ayça Hanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün aslında şunu netleştirdik. Tek tip kültür yeni dünyanın çok merkezli gerçekliğine sığmıyor. Kazananlar artık tek tip davranış tasarlamıyor, evrensel değerleri açık ediyor ve o değerleri yaşatan bir iklim kuruyor. Yarın sabah için küçük bir ödev bırakalım. Üç değer, dört iklim cümlesi ve tek soru. Bu karar hangi değerimizi daha sahici kılıyor? Tek kıyafet değil, tek yön diyerek kapatalım dilerseniz.